M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli partisinin grup toplantısında konuştu. Bahçeli, Türkiye'de görev yapan on ülkenin büyükelçisi tarafından açıklanan muhtıranın külleri soğumadan şimdi de Kılıçdaroğlu karşımıza çıkmıştır. C H P Genel Başkanı, Türkiye'de görev yapan yabancı devlet büyükelçilerine bir mektup yollamıştır. Bu mektup beş Kasım skandalı olarak tarihe geçecektir diye konuştu. İYİ Partili Lütfü Türkkan'ın ettiği küfüre tepki gösteren Bahçeli, şehidimizin bacısına küfretmek soysuzluktur, şerefsizliktir, düşman dilidir. Bu edepsizlik, ahlaksızlık ve kansızlık hepimizin yüreğini dağlamıştır dedi. M H P Genel Başkanı Bahçeli sözlerini şöyle sürdürdü.
Bizler varlığımızın milletimize bağlı olduğuna inanan siyaset temsilcileriyiz. Millete yönelen her hakaret bizleri de incitip yaralayacaktır. Aziz milletimiz, şehitlerimiz, muhterem aileleri üzerlerimizdeki haklarını helal etsinler. Emin olunuz ki her evde şehitlerimizin acıları paylaşılmaktadır. Tüten her ocakta anıları yaşatılmaktadır. Bugünlerimizi borçlu olduğumuz kahramanlarımızı, muhterem ailelerini göz ardı etmemiz mümkün değildir. Şehit aileleri milletimizin engin ferasetine, emsalsiz maneviyatına emanettir. Bunlara hakaret ve küfür bir bakıma şehitlerimize hiyanettir. Şehidin tarifi Kur'an'da, yeri gönüllerde, yurdu da cennettedir. Açık açık söylüyorum. Bir şehidimizin bacısına küfür etmek soysuzluktur, şerefsizliktir, düşman dilidir. Bu edepsizlik, bu ahlaksızlık, bu kansızlık içinde insan sevgisi, şehit saygısı, millete bağımlılık ve ilahi adalet hissi olan hepimizin yüreğini dağlamıştır.